Etik kelimesinin Yunanca kişilik, karakter anlamına gelen ethos sözcüğünden türetildiğini biliyor muydunuz? Gelin arkadaşlar, bugün sizlerle etik ve ahlak felsefesi üzerine konuşalım. Etik nedir? Ahlak nedir? Bu kavramlar birbiriyle aynı manaya mı yoksa farklı manalara mı gelmektedir? Ve etik ve ahlakın tarihsel kökeni nelerdir? Birlikte bir göz atalım. Öncelikle etik ve ahlak felsefesi her ikisi de iyi bir insan olma yolunda bizlere rehberlik sunmaya çalışırlar. Bizlere kendi kişilik değerlerimizi hatırlatırlar. Lakin etik ve ahlak her ne kadar aynı görünseler de aslında birbirlerinden birazcık farklı kavramlardır. Etik işin felsefik boyutuna işaret ederken ahlak ise daha çok sahip olduğumuz toplumsal normlar, kabuller, değer yargılarımızı ifade etmektedir. Her ne kadar etiğin tarihsel kökeni tam olarak bilinmese de etiği günümüzde birçok alana entegre edebilmekteyiz arkadaşlar. Örneğin hukuk alanında, sosyolojide, felsefede, tarihte daha birçok alanda etiği görmekteyiz. Peki nedir etiğin tarihsel kökeni? Gelin birlikte bir göz atalım. Öncelikle etik dediğimizde aklımıza gelecek ilk insanlardan biri antik çağ filozoflarından Sokrates'tir arkadaşlar. Sokrates'le birlikte etik kavramı tarihsel bir kökene oturmuştur. Çünkü Sokrates'in etik ile ilgili düşüncesi daha çok bilgiye dayalı bir etik anlayışını içeren düşünceyi kapsamaktadır. Sokrates'ten sonra onun öğrencisi olan Platon da etik sorunları gündeme getirmeye gayret göstermiştir. Örneğin etik derken Platon'un algısı daha çok devlet ve toplum kavramlarıyla alakalıdır. Yani Platon aslında etik kavramını bireysel etik formundan çıkararak daha çok devlet ve toplum arasındaki bir örgütsel ilişki haline getirmiştir. E, o şekilde bir bakış açısına sahiptir. Ona göre yurttaşlar özgür olmalıdır. Böylelikle toplumsal etik üzerine hep birlikte yoğunlaşabilmekteyizdir. Lakin burada önemli bir nokta var. Platon'un etik anlayışı da aynı çoğu Yunan filozofu gibi soylulara, köle olmayan özgür yurttaşlara yöneliktir. Ne yazık ki Platon'un anlayışında da aslında köle olan insanlar tam anlamıyla bireysel hak ve özgürlüklerden yararlanamıyor oluyorlar. Ona göre toplumun çoğunu oluşturan kitle ahlaklı olma, erdem sahibi olma gibi yeteneklerden yoksundu. Bu nedenle de bu toplumsal etikte sınıflar arasında bir ahlaksal bağ olduğu söylenemez denilebilir.
Platon'dan sonra ikinci önemli insanlardan biri Aristoteles'tir arkadaşlar. Aristoteles'in de etik anlayışı yine Platon'unkine dayanır. Yani aslında toplumsal unsurlar barındıran bir etik kavramından bahseder Aristoteles de bu şekilde karşımıza çıkar. Tabii Aristoteles yaşadığı dönemin konjektürel yapısından büyük oranda etkilenmiştir. Yani tarihsel ve toplumsal olaylar aslında onun etiğe olan bakış açısını etkilemiştir. Aristoteles dediğimiz zaman aklımıza gelecek önemli bir kavram Zoon politikon kavramıdır. Nedir zoon politikon? Zoon politikon başka bir deyişle özgür insan demektir. Toplumsal, parantez içinde sosyal insan demektir. E, ne demek zoon politikon? Biraz daha açarsak, zoon politikon insan varlığın toplumsal oluşunun kabulü açısından bir ilk adımdır. İnsan varlığının toplumsal oluşunun kabulü açısından bir ilk adımdır ve bu anlamda da önemli bir rol oynamaktadır. Aslında az önce bahsetmiştik arkadaşlar, Platon'un özgür insan anlayışından, işte etik, ahlak sahibi insanın aslında soylulara yönelik e, olduğu düşüncesinden. Platon da Aristoteles'ten çok farklı, Aristoteles de özür diliyorum, Platon'dan çok farklı bir bakış açısına sahip değildi. Bu noktada o da e, aynı Platon gibi kölelere dayalı olmayan bir etik anlayışa sahipti. Ve üzülerek söylüyorum tabii ki o zamanlar antik çağ felsefesinde bazı filozoflar bu şekilde düşünüyordu. Örneğin Aristoteles köleleri aslında bir cansızdan farklı görmüyordu arkadaşlar. Yani Aristoteles için köle demek cansız, nesneden farksız değildi. E, fakat e, bu zon politikon kavramı ile alakalı değinmek istediğim diğer bir nokta da özünde erdem sahibi olabilme yetisine sahip insanlarda vasat seviyede ideal etik seviyesi. Bu kavram üzerine konuşuyor Aristoteles. Ne demek istiyor? Diyelim iki tane uç kötü örnek düşünelim. Bunun ortasındaysanız siz ideal etiğe ulaşıyorsunuz. Yani vasat, orta ama etik sahibi birer birey oluyorsunuz. Örnek vermek gerekirse hemen somutlaştıralım. Kendinizi küçük ya da büyük görmeniz iki tane uç örnek değil mi? Ekstrem örnekler işte, bir tarafta kendinizi küçük görüyorsunuz, öbür tarafta da fazla böbürleniyorsunuz. Kendinizi büyük görüyorsunuz. Bunun orta noktası, yani o vasat dediğimiz çizgide sizin erdemli olma durumunuzu gösteriyor. Yani iki kötü uç arasında eğer vasatı yakalıyorsanız siz erdemli bir insan sayılıyordunuz antik çağda Aristoteles'e göre.
Aristoteles'ten sonra diğer değinmek istediğim kişi Epikürüs. Epikürüs gerçekten e, önemli bir yer kaplıyor arkadaşlar etik anlayışında. Çünkü diğer filozoflardan farklı olarak değişik bir etik konseptiyle karşımıza çıkıyor kendisi. E, çoğu antik çağ filozofuna baktığımızda dediğim gibi etiği daha çok bilgi felsefesi olarak görüyoruz. İşte toplumsal normlar, köleler, soylular vesaire e, şeklinde görürken Epikürüs buna bambaşka bir boyut katarak etikle haz alma arasında bir ilişki kurmuştur. Yani Epikürüs'e göre insanlığın yegane amacı aslında haz almaktır, hazza ulaşmaktır. Fakat haz almak derken burada Epikürüs tabii ki bedensel bir haz alma kavramından söz etmiyor. E, bu noktada dikkatli olalım istiyorum. E, bu noktaya parmak basmak istiyorum. Çünkü Epikürüs hani haz, insanlığın nihai noktası haz almaktır, hazza ulaşmaktır derken aslında elemden, ızdıraptan, sefaletten, bireyin acılarından kurtulma haline vurgu yapıyor daha çok. Acıdan kurtulmak için de önerilen bir hayat tarzı var tabii. Nedir bu hayat tarzı? Aslında birazcık Doğu felsefesine de yakın gördüğüm bir hayat tarzı arkadaşlar, ya da bizim tasar, tasavvuf felsefesinde de gördüğümüz bir hayat tarzı bu. Daha e, dünyevi hayattan uzaklaşıp daha maneviyata yönelerek sosyal yaşamdan uzak, münzevi, sade bir yaşam. Hani minimalist, sade, güzel bir yaşam. Epikürüs e, bunu savunuyor etik kavramı açısından. Epikürüs'ün düşüncesinde ayrıca önem verdiğim diğer bir noktada insan dediğimiz varlığı aslında sosyal bir varlık olarak ele almaması. Zira Epikürüs'e göre insan sosyal bir varlık değildir. Sosyal bağları onun doğasından gelen doğal, doğal oluşumlar değildir yani. Hani bu daha sonra sanki daha çok safi olmayan çevresel faktörlerle kazanılmış gibi görünüyor. Yani Epikürüs'ün bunu öğrendiğimizi söylüyor. Aslında sosyal bir varlık olarak doğmuyoruz. Daha çok sosyal bağları onun doğasından gelen doğal oluşumlar değil de çevresiyle etkileşimi sonucunda işte etik ve ahlak felsefesi süresince öğrendiği şeyler. Çünkü ne diyoruz? Biz işte toplumsal bir varlığız diyoruz değil mi? İnsan toplumsal bir varlıktır. Dolayısıyla bir arada yaşamakla yükümlüyüz. E bir arada yaşamamız için de bazı evrensel kurallar var, kaideler var. Bunların bazıları yazılı kurallar zaten anayasal çerçevede korunuyor. Bazıları ise sözel, hani daha çok ananelerle günümüze getirdiğimiz örf ve adetlerimiz. Bu da işin daha çok ahlak felsefesini oluşturuyor arkadaşlar. Biz bu şekilde inanıyoruz değil mi günümüzde yirmi birinci yüzyılda? Fakat o zamanlar antik çağda Epikürüs aslında insanın sosyal bir varlık olmadığını, tam tersine sosyal bağları onun doğasından gelmediğini ve bunun çevresel faktörlerle daha sonradan ona yüklenen toplumsal normlar, işte yapması gereken kaide ve kurallarla oluşturulduğunu, şekil aldığını savunmaktadır. Peki arkadaşlar, antik çağda bazı önemli filozoflardan bahsettik. Özetlersek bu etik kavramının tarihsel kökeni nasıl Sokrates'le başladığını, yani Sokrates'in öncülerden biri olduğunu en azından söyleyebiliriz. Çünkü tam olarak başlangıcını bilmiyoruz. Ee, Sokrates'ten sonra onun öğrencilerinden bahsettik. İşte Platon, Aristoteles gibi. Zaten Platon ve Aristoteles'in de benzer bir etik anlayışına, yani bireysel bir etik anlayışından ziyade daha çok devlet-toplum ilişkisi, soylu köle ilişkisi açısından bakılan bir epik, etik anlayışına sahip olduklarını belirttik. Derken karşımıza Epikürüs çıktı. Epikürüs'le bambaşka bir yola gittik. Ne dedi Epikürüs? İnsanın nihai amacı haz almaktır dedi. Ama burada tabii ki bedensel bir hazdan bahsetmedi. Acıdan, elemden, ızdıraptan uzak bir yaşam. Buna sahip insanlardan bahsetti. Daha münzevi, daha sade, kendisini soyut hayattan daha çok, somut hayattan daha çok soyutlamış, yani sosyal hayattan daha çok soyutlamış insanlara yer verdi. Öyle değil mi? Ve diğer önemli bir noktada neydi? İnsanın sosyal bir varlık olarak doğmadığını, bunu doğasında getirmediğini söyledi. İddialı <laughs> bir söylenti gerçekten, bir ifade tarzı. İlginç bir ontolojik yaklaşım. Peki, etiğe antik çağ felsefesi açısından göz attık. Gelelim ki şimdi daha kadim dinlerin ortaya çıkmasına. Şimdi gel gelelim buraya arkadaşlar. Çünkü biz Hristiyanlığı kabul ettik değil mi? İslamiyet'ten önce insanlık Hristiyanlığı, işte Yahudiliği, Hristiyanlığı kabul etti ve Hristiyanlığın kabulüyle özellikle Batı Avrupa'sında bambaşka bir etik anlayışı gelişti. Böylelikle etiğe artık bir bilgi felsefesi olmaktan ziyade, yani akla uygun olanın yapılması e, şeklinde yap, e, bir görüş kazanmaya başladı etik. Yani ne demek istiyorum? Daha edebi ve daha ilahi olan bir etik anlayışına sahip olmaya başladık. Biliyorsunuz Orta Çağ Avrupa'sında da skolastik düşünce vardı. Nedir bu skolastik düşünce? Daha dogmatik düşüncelerden oluşuyordu. İşte kilisenin dediği oluyordu daha çok. Onların belirlediği etik ve ahlak felsefesi çerçevesinde insanlar günlük hayatlarını idame ettiriyordu. Akla uygun olanı esas alıyorlardı aslında. Akli olanın aslında olumlu davranışlar içerdiğini benimsiyorlardı. Lakin nihai mutluluğa ulaşabilmek için gene ne bekliyorlardı?
Tanrı'nın, yani Allah'ın o mutluluğu bize sağlamasını bekliyorlardı, değil mi? Yani nihai mutluluğa akıl, akılla yine ulaşamazsınız. Bunun için hala Tanrı'dan bir beklenti, bir isteme e, sürecine girmeniz ve hani Tanrı'nın size bu isteminizi vermesi bekleniyor. Buna inanılıyor. Böylelikle etik sadece Tanrı kaynaklı görüşlere dayanmaya başladı. Bu Orta Çağ'ın getirdiği skolastik düşünceyle, Hristiyanlığın kabulüyle beraber antik çağdan sonra. Peki on beşinci yüzyıldan başlayarak daha sonra bu Tanrı ve din merkezli etik anlayışında ne gibi değişiklikler oldu? Ondan birazcık bahsedelim isterseniz. Öncelikle bu Tanrı ve din merkezli etik anlayışında on beşinci yüzyıldan itibaren bazı kaymalar görüldüğünü söyleyebilirim. Burada da bazı örnek eserler vermek istiyorum. Örneğin Campanella'nın Güneş Ülkesi adlı eser dini etikten öte etikte günlük bireysel ve sosyal davranışlar arasındaki bağ vurgulayan bir eserdir. Bunun haricinde Giordano Bruno'nun dogmatik din etiğine karşı olan gene bir isim kendisi. Bazı eserlerini görüyoruz. Bu gene din etiğine karşı çıkan isimlerden biri kendisi. Aynı zamanda Montaigne'in de bazı çalışmalarını buraya örnek verebilirim. Yani bu dönemde yaşamış birçok yazar ve düşünür eserlerine din ve dogmadan soyutlanmış, kaynağı zaman zaman hala ilahi olsa da etik anlayışı tekrar yükselişe geçiren, e, Tanrı ve merkezli bir etikten uzak daha farklı bir etik anlayışını gündeme getirmişlerdir. Bu dönemin sonlarına doğru gene önemli bir filozoftan bahsetmek istiyorum ve bence bu özellikle İngiliz ampirik felsefesi açısından çığır açmış filozoflardan biri. Kendisinin adı Thomas Hobbes. Thomas Hobbes ne demiş? Geleneksel etik görüşlerine aykırı olan materyalist bir etik anlayışı geliştirmiş. Tamamen materyalist felsefeyle uyumlu bir etik anlayışı geliştirmiş. Ne demek bu materyalist felsefe? Öncelikle bireyin kendi isteklerini, arzularını diğer bireylerin ya da toplumun e, isteklerinin önüne alması, e, diğer insanların isteklerinin önüne alması. Normalde materyalist felsefe bu. Fakat Thomas Hobbes etik kavramıyla bu materyalist felsefe arasında nasıl bir ilişki kuruyor biliyor musunuz? Tamam diyor, birey olarak diyor senin öncelikle bir isteğin var, arzun var ve kendi kişisel çıkarların var, öyle değil mi? Bunu öncelikle korumalısın diyor. Lakin burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğer ki sizin bireysel çıkarlarınızla Toplumun çıkarları örtüşmüyorsa orada gene erdemden bahsedemeyiz. Yani ne yapın edin, aldığınız kararlarda bireysel çıkarlarınızı gözetin, lakin toplumun da çıkarlarına hizmet etmesi kaydıyla bu çıkarlarınızın. Çünkü eğer toplumun çıkarları zarar görürse bu sizin davranışınızın kötü olduğu anlamına geliyor. Yani aslında Thomas Hobbes iyi davranış ve kötü davranışı birazcık bireylerin sahip olduğu etik anlayışıyla bunun toplumsal entegrasyonu, yani toplumun çıkarlarıyla senin çıkarların ne kadar örtüşüyor. Buna göre bir iyi davranış ve kötü davranış kavramları belirlemiştir. Bunun üzerinden bir felsefede bulunmuştur. Gel gelelim bazı filozoflar var. Bunlar gene Yunan filozofu. Lakin e, sahip oldukları felsefi akımlar birazcık daha mistik, egzantrik, daha çok Doğu felsefesine yakın kişiler arkadaşlar. Bunlardan biri Spinoza. Gerçekten felsefecilerin de çok önem verdiği bir e, felsefeci diyebilirim. Yani hakikaten e, çığır açmış insanlardan biri alanında. Spinoza da etik ve erdem, etik, ahlak kavramlarına bambaşka bir bakış açısı sunuyor. Ne diyor? Mesela kişi doğal durumunda tutkularının eseridir diyor. Yani aslında bizim insan olarak, yaşayan bir canlı olarak tutkularımızın, arzularımızın birer esiri olduğunu, tutkularımızın ayağımıza pranga gibi bağlı olduğunu söylüyor. Bu nedenle de Spinoza'nın bize önerisi aslında akli davranmak. Yani eğer akılcı davranırsanız, rasyonel akılla eylemlerinize başlarsanız, bu noktadan hareketle yola çıkarsanız böylelikle ahlaki de davranmış olursunuz diyor. Yani akli davranmakla ahlaki davranmak arasında bir benzeşim kuruyor Spinoza. Buna benzer, hani bu bilgi vurgusu taşıyan bir etik anlayışı ve bu vurguya benzer başka bir etik anlayışına sahip filozofun adı da John Locke arkadaşlar. John Locke da gene ampirik felsefecilerden. Ee, gene İngiltere'de yaşıyor yanlış hatırlamıyorsam, İngiliz olması lazım. Ve ampirik felsefeden hareketle de ahlaki olguların da deneyimlerin ürünü olduğunu söylüyor. John Locke hatırlarsanız zaten bir kavram ortaya atmıştı. Tabula rasa dediğimiz. Ne demek bu? İnsan zihni boş bir levha gibidir diyordu. Ve bizler öğrenme sürecinde aslında deneyimlerimizden yola çıkıyoruz. Doğduğumuzda mesela yeni doğan bir bebeği düşünün, değil mi? Sıfır doğuyor arkadaşlar John Locke'a göre. Tabii buna zıt birçok görüş var. Başka filozoflarsa aslında doğuştan da getirdiğimiz bazı kavramlara sahip olduğumuzu söylüyor. Kimileri evrensel ahlak kavramının aslında zaten doğuştan getirdiğimizi söylüyor. E, kimileri ise birçok şeyi aslında işte sosyal bir varlık olarak öğrendiğimizi, çevresel faktörlerle genişlettiğimizi ve toplumsal normlara ve adene, e, toplumsal normlara da bu şekilde örf ve adetlere, anenelere de bu şekilde sahip olduğumuzu belirtiyor. Spinoza o anla, John, özür diliyorum, John Locke o anlamda gerçekten önemli, Spinoza ile beraber önemli filozoflardan biri. Gel gelelim akılcı bir filozof olan, <laughs> rasyonalist bir insandan bahsetmek istiyorum. Kendisi Immanuel Kant. Immanuel Kant ise davranış, eylem ve tutkuların bulunduğu bir düzlem çiziyor arkadaşlar. Böyle bir etik anlayışından söz ediyor. Eee Ve diyor ki aslında diyor fenom, bu etik anlayışı diyor yeterli değil diyor. Biz diyor bu fenomenlerin ötesine geçmeliyiz. Yani davranış, eylem ve tutkuların e, mihenk taşı olarak, mihenk taşı olarak yer aldığı bu fenomenlerin ötesine geçmeliyiz diyor. Bilirsiniz Kant'ı arkadaşlar, çok meşhur bir filozoftur. İki tane önemli eseri var. Bunlardan biri Pratik Aklın Eleştirisi, diğeri de Töreler Metafiziği. Gerçekten bu iki kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Ben hani henüz Pratik Aklın Eleştirisi'ne başladım, lakin henüz bitirmedim. Töreler Metafiziğini de henüz hiç okumadım. Ama ikisinden de övgüyle bahsediliyor. Bence gerçekten farklı bakış açıları katması açısından buralara değinebiliriz. Okum, okuyabiliriz diye düşünüyorum. Son olarak bahsetmek istediğim bir filozof kaldı arkadaşlar. O da Alman filozof. Biraz İngiliz felsefesinden çıkalım, biraz da Almanya'dan örnekler olsun. Daha global bir perspektiften bakalım istiyorum. Çünkü Schopenhauer. O da efsane filozoflardandı. E, fakat Schopenhauer'ı bilirsiniz, yani bilenler bilir. Çok karamsar bir kişilik yapısına sahip Schopenhauer. Bunu eserlerinde de görüyoruz, yazılarında. Hani gerçekten böyle sanki bu dünyaya çile çekmek için gelmiş gibi adeta. Hatta yanılmıyorsam böyle mezarlıklara falan da giden bir filozof diye biliyorum. Yani öyle bir kulakta okuduğum bir yerden hafızamda kalmış yanılmıyorsam. Yani böyle sürekli ölümü isteyen, ölümü çeken, böyle karamsar bir portre çizin gözünüzün önüne. Schopenhauer <laughs> onlardan birisi. Varoluşsal bunalım yaşıyor şüphesiz ki e, ve Schopenhauer'a göre var olmanın, yaşamanın amacı acılardan ibaret arkadaşlar. Kimisi de böyledir. Bazıları hayata geliş amacının, hani nihai amacının aslında mutluluğa ermek olduğunu savunurken öte taraftan başkaları da aslında biz buraya acı çekmek için geldik derler. Hatta bunu bilirsiniz, böyle kadim felsefelerde de vardır. Bazı Müslümanlarda da duyarsınız. Hani bu dünya aslında imtihan dünyası, buraya çile çekmeye geldik. Asıl işte öbür tarafta mutlu olacağız gibi bir bakış açısı bu inançlı insanlar için tabii. İnançlı olmayan insanlar da bazen depresif olabiliyor, kaygı bozukluğu yaşayabiliyor, işte hayata dair bazen bir amaç bulamıyor, yol, yolunu kaybetmiş gibi hissediyor adeta, kendisine bir yol haritası çizemiyor, farklı amaçlar geliştiremiyor. Dolayısıyla kendisini acının kucağına atıyor. İşte Schopenhauer da bunlardan biri. Schopenhauer'a göre de insan istemlerinin esiridir. Yani o da aslında biraz arzularımızın esiri olduğunu, arzularımızın prangalarını ayağımızda taşıdığımızı ve bize yük olduklarını söyleyen filozoflardan. Bu etik görüşü aslında çeşitli doğu felsefelerine de benziyor diyebilirim yani. E, benzerlik gösteriyor. Mesela Budizm'e biraz benzetiyorum çünkü orada da aslında hep bir ruhu eğitme var. Tabii burada hani biz ruhun, ben bu konuşmayı yaparken ruhun var olduğu ön kabulüne göre yapıyorum. Çünkü bu konuda da biliyorsunuz çeşitli tartışmalar var. Kimi filozoflara göre ruh diye bir kavram yok aslında. Ee, hani beden ve ruh aslında iç içe geçmiş zaten. Onların ruh dediği şey belki de hani iyi insan olma. Mesela iyi ruhlu, kötü ruhlu diyoruz ya kişilere, o şekilde soyut kavram olduğunu savunanlar da var. Daha metafiziksel olarak bakıp kimileri de yok, gerçekten böyle bir olgunun var olduğunu savunuyor. Ee, Schopenhauer'un bu görüşü de gerçekten biraz o Budistlere de benziyor. Yani Doğu felsefesine yakın. Son olarak bu etik anlayışından çok daha farklı ve genel düşünceye karşı adeta devrim niteliği taşıyan bir filozoftan bahsetmek istiyorum. Kendisi Nietzsche. Çok yakından tanıyorsunuz, o meşhur sözüyle hemen gözünüzün önüne geldi değil mi şimdi? Neydi arkadaşlar? Sesli söyleyelim. Duyamadım. Evet. Seni öldürmeyen şey güçlendirir. İngilizce no pain, no gain. <laughs> Hakikaten çok etkili, radikal görüşleri olan, devrim niteliğinde bir etik anlayışı geliştiren filozoflardan birisi de Nietzsche arkadaşlar. Kendisi Alman filozof, aynı Schopenhauer gibi. Nietzsche de etik felsefesine değişik bir kavram getiriyor. Güç kavramını getiriyor. Ee, güç kavramı üzerine inşa ediyor ve böylelikle güç ve erdem arasında bir ilişki kuruyor aslında. Bilirsiniz Nietzsche aslında üstün, üst insan kavramından da söz eder. Ee, upper man olması lazım ya. Ee, üst insan kavramı Almancası şu an tam olarak aklıma gelmedi. Almanca bir ifade man diye geçer. Burada ne demek istiyor Nietzsche? Nietzsche'nin bir lafı var. Diyor ki insan diyor üst insanla hayvan arasında gerilmiş bir ipten ibarettir diyor yani. Aslında insanlığın nihai amacının belki de üst insan olmaya, yani erdemleri olan, erdemleri uğruna yaşayan insanları aslında Nietzsche üst insan olarak görüyor. Aksi takdirde o da aynı diğer filozofların Schopenhauer gibi bahsettiği şekilde istemlerimizin birer esiri olduğumuzu söylüyor. Fakat e, Nietzsche burada ahlaki standartları, yani iyi ile kötünün ötesinde bir erdem anlayışını ele alırken aslında iyi kavramını bireyin gücüne güç katan şey, kötü kavramını ise bireyi güçsüz kılan, onu zayıflatan şey olarak ele alıyor. Yani Nietzsche'nin etik anlayışını orta, ortaya atması aslında güç kavramı temelli olmuştur. Evet arkadaşlar, daha birçok filozof sayabilirim bu konuda etik ve ahlak üzerine konuşan, farklı görüşler beyan eden. Sizin görüşünüz nedir? Sizce etik nedir? Ahlak nedir? Ve hangi filozofa kendinizi yakın hissediyorsunuz? Sizce bu dünyaya geliş amacımız gerçekten Schopenhauer'un dediği gibi acı çekmek midir? Yoksa sadece istemlerimizin, arzularımızın birer esiri miyizdir? Bunlarla ilgili görüşlerinizi aşağı yazın istiyorum. Çünkü bana göre insan hatalarına rağmen, kusurlarına rağmen çok kapasiteli bir canlı. Yani sahip olduğumuz yetenekleri ben tam olarak kullandığımızı düşünmüyorum. Hani Nietzsche'ye o anlamda biraz katılıyorum. Üst insan olabiliriz arkadaşlar. Daha erdemli olabiliriz. Bir şeyleri dış faktörlere bağlı değil de hakikaten içimizden geldiği için, yani cennet cehennem korkusundan değil veyahut da işte iyi polis kötü polis gibi, işte polis bizi gördüğünde bana ceza kesmesin diye iyi çocuğu oynamak değil mesele. Yani burada asıl mevzu Kohlberg'in ahlak felsefesiyle de ilişkili bu tabii ki. Bir otorite olmadan da, yani sizi denetleyen, ne yaptığınızı denetleyen, sizi yargılayan herhangi bir otorite. Bu otoriteye her şeyi koyabilirsiniz. Bu polis olabilir, bu hakim olabilir, bu savcı, bu anne babanız olabilir, bu arkadaşınız olabilir, bu kardeşiniz, ablanız, abiniz, komşu Ayşe teyzeniz olabilir. Herhangi bir otorite olmadan da siz elinizi vicdanınıza koyduğunuzda doğru olanı, iyiyi, güzeli tercih ediyor musunuz?
Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Bu etmeli miyiz de? Hani bunu lütfen aşağıda yorumlara yazın. Sizin etik anlayışınız nedir? Siz etiği nasıl tanımlarsınız? Sizce evrensel bir etik anlayışı olabilir mi? Ee, bunu da bunun üzerine de konuşalım istiyorum. Çünkü az önce birçok filozof saydım. Gördüğünüz gibi her birinin etik ve ahlak üzerine farklı görüşleri oldu. Gördüğünüz gibi hiçbiri tam olarak aynı noktada bir çatı altında birleşmedi. Tabii ki bazıları birbiriyle benzer görüşler öne sürdü ama farkındaysanız hep kümülatif olarak birinin dediğine öbürü başka bir şey kattı. Zaten böyle böyle gelişiyoruz arkadaşlar. Antik çağ filozofundan Sokrates'ten Nietzsche'ye kadar geldiğimiz sürece bakın yani. Ki şimdiki yirmi birinci yüzyıl insanlarına bakalım. Şu an değişik bir çağda yaşıyoruz. Değil mi? Yapay zekanın konuştuğu aslında bambaşka bir etik e, kavramıyla karşı karşıyayız. Şimdi bir de işin içine insan olmayan e, cyberlar girdi, değil mi? Yapay zeka girdi, robotlar girdi. Yani etik kavramını aslında sürekli yenilememiz, üzerine düşünmemiz gerekti. Öyle bir hal aldık. Ben gerçekten bu konuda görüşlerinizi merak ediyorum. Sizce gelecekte bu etik anlayışı ilerleyen teknolojiyi de göz önünde bulundurarak nasıl bir sürece evrilecek? Sizce doğru yolda mıyız? Ne gibi önlemler almalıyız eğer yanlış yoldaysak da? İyi davranış, kötü davranış, erdem, ahlak bunların ölçütü nedir? Hani nasıl bir etik anlayışa sahip olmalıyız bu konularda gibi açık uçlu sorularla bitirmek istiyorum bu oturumu. Sizi birazcık bu kavramlar üzerine düşünmeye itmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize güzel bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.